O yüzden üşendim atmaya.
Ha, özendim çöpe çöpleri atmayı, çöpe böyle pencereden fırlattın öyle mi?
Evet, aynen öyle.
O zaman, o zaman şeyi de sen attın. Temelin kafasına şişeyi sen attın öyle mi?
Evet, ben attım.
Peki, Bebe Ruhiye?
Bak ona gerçekten istemeyerek oldu. Elimdeki şekerliği gösteriyordum, elimden kaydı kafasına vurdu.
Ee, bana?
Sana da buz kabuğunu ben attım.
Allah! Sen o zaman bu cezayı hak etmişsin. Hadi biz gidelim Himmet. Ne yaparsa yapsın burada.
Hadi gidelim bakalım. Bir dakika. Durun.
E durduk, ne olacak?
Hacivat ne olur bana yardım edin acı.
Peki sen yaptıklarına pişman mısın?
Vallahi çok pişmanım. Ah, çok pişmanım. Bir daha, bir daha çöpleri hep çöp kutusuna atacağım.
Minicik küçücük kağıt parçasını bile mi?
Evet, aynen öyle. Minnacık küçücük bir kağıt parçasını bile hepsini çöpe atacağım.
Peki bir de şaka olsun diye arkadaşlarına eğlenmek için şişeler fırlattın, şekerlik attın, benim önüme buz kabuğu attın. Şaka olsun diye bile insanlara bunu yapmak için doğru değil. Bir daha atacak mısın?
Atmayacağım. Söz.
Şaka için bile.
Şaka için bile hiçbir şey fırlatmayacağım.
Peki düşene gülecek misin Karagöz?
Düşene gülmeyeceğim artık. Elinden tutacağım, kaldıracağım.
Aferin sana Karagöz. Söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Söz mü?
Söz.
Peki arkadaşlar, sizler de çöpleri çöp kutusuna atacağınıza söz veriyor musunuz? Peki arkadaşlarınıza şaka için bile hiçbir şey fırlatmayacağınıza, düşene gülmeyip yardım edeceğinize söz veriyor musunuz? O zaman sizler söz verdiniz, Karagöz de söz verdi. Artık bu yemin yerine geçer. Haydi bakalım Karagöz'üm. Ah, seni bir hamama götürelim, yıkayalım, paklayalım.
Vallahi Allah razı olsun. Ben de şuradan tutayım bakayım ha.
Haydi bakalım.
Aman düşürmeyin, kırmayın ha.
Merak etme, düşürmeyiz, kırmayız. Sen bir kere vazo değilsin.
Ama moralim çok bozuldu Hacivat ya.
Bozulmasın moralin. Şimdi, şimdi seni hamama götürürüz, yıkarız. Ardından da bir rakkase gelir, güzelce raks eder. Herkesin keyfi yerine gelir.
Haydi bakalım o zaman.
Karagöz'üm sıhhatler olsun.
Sağ ol Hacivat, öyle olsun, hep beraber olsun. Allah! Müzik sesi mahalleden geliyor.
E geliyor tabii Karagöz'üm, çünkü çelgi geliyor.
Allah! Allah Allah! Allah! Alkış! Yandan yandan! Oh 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 oh! Oh! Çatlasın düşmanlar! Hop dedi, hop dedi, hop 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 hop!
Hacivat, dayanamayacağım, ben de oynayacağım.
Oyna Karagöz'üm oyna!
Allah! Hop, hop! Yandan, yandan, hop! On beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kimse inanır hediye. Ben dolandım, sen de dolan gel geriye. Cüzdan aldım, entarisi bol geriye. Aslan yarim kimse. Altmış! Yetmiş! Ah! Ah Hacivat! Hacivat! Müzik bitmiş, çengi gitmiş.
E gider tabi Karagöz'üm, artık oyun bitmiş.
Yapma be!
Tabi aman birader nedir bu işler?
Kafanı patlatsın geyiklerle sesler.
Hak bereket versin sağlığa.
Al sen de şu tokatı, sakın beni unutma emi. Ha!
Ah Karagöz ah, gene yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım Seçkin Usta'ya haber edeyim hemen.
Sen gider Seçkin Usta'ya haber edersen, ben de gider Fevzi Çakmak İlköğretim Okulu'nun güzel öğrencilerine ve pek kıymetli öğretmenlerine her zaman sağlık sıhhat için dua ederim. Evet sevgili arkadaşlar, beğendiniz mi bakayım oyunu? Sakın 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 verdiğiniz sözleri unutmayın. Bir başka oyunda görüşünceye kadar hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın. Hop hop hop.
Evet, kaldır kolları kaldır. Hadi bakalım. Hacivat'a bir alkış var mı? Karagöz'e bir alkış. Bana bir alkış. Sağ olun. Kaldır kolları. Hop hop.